Dersin bitmesine on dakika kaldı. Serbestsiniz.
Hocam yani o zaman bir maç yapacak vaktimiz var mı?
Siz bilirsiniz ama topları yerine koyun. Tamam.
Nasıl yapalım kadroları?
Kuzen oynayacak mı?
Oynarım.
İyi tamam. Biz Berk, Kuzi ben olayım. Öyle.
İyi tamam, bize uyar. Nesine?
Ee, bir kahvesine olsun hadi ya.
Hadi anlaştık.
İyi hadi at da başlayalım. Atamazsan başlarız.
Ah! Al oğlum.
Evet, hadi Kuzi. Yavaş ol oğlum daha ilk topta. Kuzen.
Hoppa. Bizde adet ilk gelene böyle top göstermiyorlar. Kime veriyordun lan? Gel.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Yavaş oynasana biraz.
Oyun oynuyorum, sen ne yapıyorsun?
Hadi. Oo.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol, bir kendine gel. Oyun oynuyoruz burada.
Oğlum sizin neyiniz var? Ben de oyun oynuyorum.
Oğlum çocuk haklı, faul o.
İyi. Al kullansınlar.
Abi ne yapıyorsun? Bu da faul ya.
Korktun mu sen?
Senden mi korkacağım oğlum?
Bilmiyorum, öyle hissettirdin.
Hadi ya.
Belli ki korkuyorsun.
Tamam uzatma, hadi başlayın hadi. Hadi.
Ha, yüzüme top fırlatıyor oğlum, görmüyor musunuz? Bizim de babamız öldü de böyle sağa sola saldırmadık.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Lan.
Oğlum bak senin ciğerini sökerim ha.
Ya beyler keyfine top oynuyoruz, kavga mı edeceğiz?
Söylenecek laf mı oğlum şimdi bu?
Lan ne dedik şimdi ya?
Tamam bir sus hadi. Gel biz üstümüzü değişelim hadi.
Sarp sen de kusura bakma da şu dilinin bir kemiği olsun ya. İki dakika idare et.
Oğlum sen kimi idare ediyorsun? Ha? Ha pardon ya, kız kardeşiyle sevgiliydin değil mi? Doğru, sen yalakalığa devam et.
Ne yalakalı oğlum, ne anlatıyorsun sen? Ben insan gibi sana burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Oyun oynuyoruz demeye çalışıyorum. Sakin ol iki dakika.
Ha.
Tamam evet duydum bak dinledim. Hadi git bak bekliyor.
Beyler tamam sakin.
Yok ya döksün içini. Söyle daha söyleyeceğim başka bir şey var mı? Patlayacaksan bana patla hadi.
Ya ne haliniz varsa görün sizde top mop oynanmaz ya.
Ha görüşeceğiz sen.
Görüşelim.
Hadi çıkıp gidelim buradan haydi.
Oğlum bakın siz de beni idare etmeyin. Vallahi bak bıktım. Etmeyin beni idare.
Tamam idare etmeyelim de gel dertleşelim diyoruz, ona da izin vermiyorsun ki.
Kendi aranızda dertleşin.
Ne yapacağız oğlum biz bunun bu haline?
Ne bileyim bana da tavır yapıyor işte, konuşamıyorum ki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.